Tane genç sürgünümüz var. Geçen yıl bunun şekil budaması yapmıştık. Şöyle iki yan dalı vardı. Biri bu, biri şu. Şurada görülüyor. Bir de yukarı gideni vardı. Bunun ucundan şöyle kestim bakın. Şuradan yeni bir sürgün vermiş. Şuradan vermiş yeni bir sürgün. Buradan vermiş. Bakın şu anda üç tane, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle sayıyorum bakın. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. yirmi tane. Şimdi şu küçücük dalımızın yirmi tane yeni sürgünü var. Şurada da geçen yıldan tek bir tane fındığı var. Küçük, yaşı küçük bunun. Bunu sırf şekil budamasına örnek olsun diye burada yetiştiriyorum ben. Şimdi yola geliyor gerçi bu da. Biraz daha kısa tutarız. İşte bu. Seneye bunun ben güçlü olanlarından filizlerini bırakacağım yine. Şu sağa ve sola gidenlerin uçlarını kıracağım. Yukarı gidenin ucunu kıracağım. Bir kat bu aşağıdan, bir kat da yukarıdan, iki kat yapacağım. Ve dalın uzamasına izin vermeyeceğim. Dalın gerisi kalınlaşacak ve kendini tartacak. Bol sürgünlü, bol meyveli olacak. Şöyle de yapabilirim. Bu sürgünlerin hiçbirine dokunmadan meyvesini alır sonra budarım. Öyle bir yöntem vardır.